Herkese selamlar. Gülo'nun kanalına, mutfağına hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gülo mutfaktayız. Hep beraber, Gülo ile beraber ama canlarım benim önce çayımı bir demlemem lazım. Ondan sonra neler yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Önce çayı koymadan önce ben güzelce kaynattım suyu. Altında, ocağın altında kıstım. Ondan sonra çay suyu güzelce kaynadı. Şöyle önce suyunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bayağı bir demlemem lazım. Çünkü benim eşim çaycı biliyorsunuz. Daha sonra bir kahvecinin kızı olarak <laughs> söylüyorum size. Tamam mı? Sonra çayımızı bu şekilde koyuyoruz. Çay koyup kaynar suyu koyunca çay kabarıyor. Böyle yukarıya doğru kalkıyor çay. Çıkıyor. Ama suyunu koyup sonra çayını koyarsanız çay yavaş yavaş demini ala ala ne yapıyor? Böyle çaydanlığın dibine doğru çöküyor. Evet, bir kahvecinin kızı olarak çay demlemeyi de sizlere gösterdim. Tabii ki bilen arkadaşlar da var, bilmeyen arkadaşlar da var. Şimdi ne yapıyoruz canlarım benim? Ben çok kolay bir şey yapacağım. Eşimin midesi ağrıyor dedim size biliyorsunuz. Önce 6 adet yumurtamızı kıralım. Şöyle. Yumurtalı ekmek yapacağım ama tavada yapmayacağım canlarım benim. Tavada yapmayacağım. Şöyle. Heh. Tam kıramadım. Heh, iyi ki kabuğu düşmedi. Şöyle 6 tane yumurtamızı kırdık. Şöyle ellerimizi bir çalkalayalım ama. Şöyle bir durulayalım ellerimizi. Heh. Şurada da keçi peynirimiz var. Şuradan da havlu kağıt alayım. Elimi de kurulayım. Şimdi tuzuyla beraber şunu da yumurtaları çırpalım. Şöyle güzelce 6 tane yumurtamızı çırpıyoruz canlarım benim. 3 tane bayat ekmeğim vardı. Dışarıda yemek yiyince ekmekler kaldı. Biraz da evde vardı. Biz ekmek de almıştık. Ondan sonra bayat ekmekleri şimdi çok güzel değerlendireceğim. Ben bunu akşam yapıyorum. Tabii ki sabah kahvaltısında gider aslında yumurtalı ekmek ama yapacak bir şey yok. Bugün böyle.
Sizlerle hoş sohbet eşliğinde yumurtalı ekmeğimizi yapalım. Ama fırında yapacağız. Tavada yapmayacağız. Çok da yağlı olmayacak. Çok da güzel olacak. Şimdi eşime ayrı, bize ayrı yapacağım. Şimdi canlarım benim biraz da sıvı yağ. Evet. Sıvı yağını kattık. Şimdi ben sütünü de katayım. Tuzunu da kattık. Şimdi maydanozunu da katayım. Güzelce yıkadım maydanozları da dilimledim. Doğradım yani. Şunlar kalsın. Yeşil soğanla kapya biberim. Şimdi tuzunu da koyayım, katayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir su bardağından fazla oluyor. 1,5 su bardağına yakın bu bardak. Ama daha bitmedi tabii ki. Şimdi şu fırında tepsimi alayım. Eşime ayrı, size ayrı yapacağım canlarım benim. Evet. Görünüyor. Şunu şöyle su bardağına koyayım. Süt bardağı zaten o bana tekrar lazım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ekmeklerimizi şu şekilde tepsiye diziyoruz. Şöyle sadece bir tarafını. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Şimdi oldu. Tamam. Şöyle ellerimi bir daha kurulayım. Ekmekleri de şöyle bırakayım. Tamam. Şimdi şuna şöyle ince ince durun ya, tahtayı alayım. Tamam mı? Şimdi kapya biberlerimizi doğrayalım. Şöyle ince ince.
Çok lezzetli oluyor. Deneyin. Tavsiye ederim. Gerçekten çok beğeneceksiniz canlarım benim. Hakikaten Gülo çok güzel olmuş diyeceksiniz. Evet, ablamla neden gitmedik, gidemedik. Size onları anlatacağım canlarım benim. Birileri gene yazıyor dedikodu dedikodu. Aha, dedikodu işinize gelmiyor işinize. Hem de yeni hesap. Allah Allah, sen beni takip etmiyorsun, bilmem ne yapmıyorsun. Kanalı açar açmaz, yani hesabı açar açmaz. İşte arkadaşlar, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derler ya. Aynen öyle. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar. Ama bunlar beni kovamaz. Bunlar kim ki? Şimdi ablamla konuştuk. Dedi ki ben de izliyorum, ben de takip ediyorum dedi. Gerçekten o zamanlar Allah var seviyorum. Çok güzel severek de izleyerek destek veriyorum. Neyse tabii bununla da o zamanlar görüşüyoruz ya. Ablamla konuştuk bir perşembe günü. Ya perşembe ya çarşamba, yalan olmasın arkadaşlar. Ama çok iyi biliyorum, ya perşembe ya çarşamba. Buna gideceğiz. Dedik ki balık yaparız. Tamam mı? Neyse anlaştık, kararlaştırdık, ettik. Ablam bir gün önceden bana mesaj attı. Dedi ki gülüm ben gelemiyorum. Gerçekten ablamın o an çok önemli bir işi çıktı. Ondan sonra tamam abla dedim. Başka zaman dedim, hani müsait olduğun zaman gelirsin dedim. İnsanlık hali ya çünkü. Gelemedi. İşi çıktı, gelemedi. Ondan sonra yeşil soğanları da doğradım canlarım benim, gördüğünüz gibi. Bunu çünkü bize ayrı yaptığım için o yüzden eşimin midesi ağrıdığı için, ama maydanoz dokunmuyor midesine. Şimdi şu malzemeleri de bir katayım canlarım. Biraz karabiber. Biraz da toz biber, kırmızı toz biber gördüğünüz gibi. Bizimkini çünkü ayrı yapacağım. Neyse ablam gelemedi canlarım. Ondan sonra dedim ki böyle böyle dedim, ablamın işi var dedim, ablam gelemiyor. Tamam dedi Gülo dedi, Gülşen dedi. Zaten aşkım canım der o, biliyorsunuz. Neyse gittim. Hani biz de balık yapacağız ya, hiç düşünemedim. Gerçekten arkadaşlar, Allah'ım şahit, hiç düşünemedim. Ay gittim. Ama tabii ki elim boş gitmedim. Gerçekten elim boş gitmedim. Çiğdem olsun, on olsun. Elim boş gitmedim.
Ha, yok. Şuradan da ekmekleri de dediğim gibi elim gerçekten boş gitmedim. Şimdi ben son kalanlarını böyle dökeceğim ama ekmeğin rengi değişti tabii ki. Heh. Şuradan şöyle. Bu buna dar gelecek. Neyse bir tepsi daha yaparım. Hiç sıkıntı değil. Şöyle. Heh. Evet. Durun arkadaşlar. Şuraya bir tane daha ekmek sığar mı? Bence şu sığar. Arkadaşlar gerçekten deneyin. Harika oluyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Çabucak da kızarıyor. Şimdi buradan da kaşık alayım. Şöyle. Şöyle dolu dolu alayım. Pişer mi falan diye dert etmeyin. Gerçekten çok güzel pişiyor. Şu az oldu. Şimdi buna tekrar takviye yapacağım ben. Tamam. Birazını şuna, birazını da şuna. Tamam. Üzerlerine de peynir. Şimdi önce şu fırını ben bir açayım canlarım. Fırını da açtık. Üzerlerine de şöyle şeyden <clears throat> aldım ya çeçil peyniri. Ama da ben dilimlenmemiş haliyle almıştım. Kendim çeçil durumunda böyle çeçil gibi onları ufak ufak doğradım. Şimdi şu sıra eşimin canları. Şu çok oldu. Çok güzel eriyor peynirler. Eşim çok seviyor yumurtalı ekmeği. Bayılıyor vallahi. Şöyle.
Tamam. Okey. Şuna az gelmiş. Öbürleri tamam, bu da tamam. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Fırına ekmeğimizi veriyoruz. Evet. Fırına ekmeği verdik. Ekmeklerimiz kızarsın güzelce. Ondan sonra neyse gittik. Allah ne verdiyse koydu sofraya, kahvaltıya. Hani onu bunu koydu demeyeyim. Allah ne verdiyse sofraya koydu ama suratı beş karış canlarım benim. Rabbim bana yalan söylüyorsam Allah'ım bana şu ekmeği yedirmeyi nasip etmesin. Diyorum ki neyin var diyorum. Hani bir sıkıntın mı var diyorum. Yo diyor. Hiç böyle doğru düzgün yüzüme bakmıyor. Elinde sürekli telefon, böyle mesajlaşıyor falan filan. Bir mutfağa gidiyor, orada konuşuyor. Sonra bir kapının önüne çıkıyor. Şimdi onu öyle görünce karşındaki insan da etkileniyor ister istemez. Acaba diyor nesi var, morali mi bozuk, bir sıkıntısı mı var, seninle mi paylaşamıyor? Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor benim. Sadece aklıma gelen bunlar. Ondan sonra yok bir şey falan filan diyor. Neyse kahvaltıyı yaptık. Ondan sonra bir kahve yaptı. Neyse kapının önünde içiyoruz. Ya Gülşen dedi aynen böyle. Ama diyorum ya yanımda hiç oturmuyor. Kalkıyor bir mutfağa gidiyor, elinden telefon düşürmüyor. Ondan sonra kuyruğuna basılmış danalar gibi nereye gideceğini şaşırdı. Hani koyunu salarsın da nereye gideceğini şaşırır ya. Bu da öyle. Ondan sonra efendim dedi. Ya dedi. Hani dedi balık dedi getirecektin ya dedi. Balık yapacaktık dedi. Dedim ki bak dedim balık getirmeyi düşünemedim dedim. Aynen böyle bunu söyledim. Ondan sonra dedim ki ablam da gelmeyince dedim. Hani ben de tek gelince dedim. Hani dedim ben de balık getirmek dedim. Hiç düşünemedim dedim. Gerçekten de düşünemedim. Ya 2 kilo balık yani nedir? Beni mi fakirleştirecek? Yo. Ya da onu almadım diye beni mi zenginleştirecek? Yo. Ama gerçekten düşünemedim. Hani ablam gelemeyince ister istemez benim de biraz hani moralim bozuldu ama şimdi karşı tarafa da söz verdiğim için hadi dedim neyse gideyim. Ondan sonra ben dedi seni de balık getirecek zannettim dedi. Balığı görmeyince dedi ister istemez dedi bir bozuldum dedi. O onu deyince ben de bozuldum. Moralim bozuldu. Aa dedim ya bir balık getirmedim diye mi dedim. Bu dedim kuyruğuna basılmış danalar gibi dedim bir mutfağa bir içeriye bir mutfağa bir içeriye koşturuyor dedim. Ay, çok etkilendim. Zoruma gitti. Gerçekten çok zoruma gitti. Çayları güzel yavaş yavaş oh demini alsın.
Yani demem o arkadaşlar, her şey menfaat değil, her şey çıkar değil. Yemin ediyorum beni seven benim için gelsin. Bana eli kolu kimse gelmesin. Gelip de laf edeni ben istemiyorum. Birisi bana geldi diye getirmedi diye ben asla lafını etmem. O insan bana değer vermiş, beni sevmiş, benim için gelmiş. Bu bana en güzel hediyedir ya. En güzel hediyedir bu benim için. Gerçekten o gün bana öyle yaptı. Sonra biliyorsunuz bir arkadaş ona para yollamış, et falan almış, et pişiriyor. Ondan sonra neyse gitme dedi, oturalım falan dedi ama benim moralim o kadar bozuldu, o kadar bozuldu ki. Ve o gün çok modum düştü benim. Ondan sonra orada hani o et bir parça tabağın kenarından ayıp olmasın diye yedim. Ama benim oraya götürdüğüm ekmeği yedim ben. Oraya götürdüğüm ekmeği yedim ben o gün. Zaten kahvaltıda başka yani tamam, Allah ne verdiyse onu koydu sofraya. Amenna, anlıyorum. Olabilir, insanlık hali olmayabilir. Ben onun lafını etmiyorum. Bir güler yüz, bir bardak çay, şöyle bir dilim ekmek koysun önüme. O bir güler yüzü var ya, 10 çeşit yemeğe bedel. Yeter ki tatlı bir güler yüz olsun. Ne oldu? Eti pişirdi de koydu önümüze. Yiyebildim mi? Yiyemedim. Geçmedi boğazımdan. Oradaki kedilere verdim. Çünkü sonuçta benim tabağım o yemek tencereye konmaz. O yüzden ne yaptım? Dedim ben yiyemiyorum dedim. Tuttum kedilere yedirdim. Böyle bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Yazıklar olsun. Ne diyeyim? Evet canlarım benim. Tekrar devam edeceğiz. Evet canlarım benim. Çaydanlığın yerini değiştirdim. Küçük ocağı aldım. Ondan sonra oğlum kahve istedi. Ona kahve yaptım. Ondan sonra peynir biraz daha dilimledim. Şimdi kalan ekmeklerimizi hazırlayalım. Yapalım mı? Yapalım. Şunu şöyle koyayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şu tepsiye hazırlayayım. Şöyle. Şunu da şöyle. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim canlarım benim. Ha, tripodun da başlığını aldım bu arada canlarım. Benim için de gerçekten çok çok iyi oldu. Şunu da şu tarafa. Şimdi kalan malzemeleri de üstüne dökeceğim. Sakın demeyin yani, tamam mı? Yumurta işte dibinde kaldı, tabağa dökülmüyor bilmem ne. Sakın böyle düşünmeyin. Böyle kaşıkla alın, dökün üstüne. Harika oluyor. Şöyle. Şimdi bakın kalanları da Şöyle üstüne doğru. O yüzden gerçekten insanlara herkes menfaatçi olmuş. Herkes demeyeyim. Şimdi herkes olursam haksızlık olur. Bazı var. Var var. Var. Ağlananlar var. Sızlananlar var. Yani babanın maaşını alıyorsun. Ondan sonra oğlun çalışıyor. Yani günde gene atıyorsun videolarını, paranı kazanıyorsun. Daha neyin ağlamasını yapıyorsun ya? Günah ya, günah. Günah. Yani bazı insanların gerçekten bu kanalı neden açtığının amacı belli. Ne amaçla açtıkları gerçekten belli. Kınıyorum onları. Gerçekten kınıyorum. Ayıp, çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Şu ellerimi de kurulayım canlarım. Ondan sonra şöyle bakın. Bunlar da böyle canım. Ay çok güzel koku gelmeye başladı fırında. Yemin ediyorum. Harika kokular gelmeye başladı. Şimdi şöyle peynirleri de koyayım. Bunları da hazırlayayım. Oh. Çay da mis gibi demini alıyor canlarım. Şunu da şöyle. Eşim de geldi. Şu kapıyı açayım canlarım benim. Evet, eşim de geldi. Şimdi onu zaten önce bir bardak çay içer biliyorsunuz. Ondan sonra da bunlar da pişer, sıcak sıcak yeriz işte canlarım benim. İkinci tepsiyi de hazırladım. Şimdi fırındaki de pişiyor. O da çıksın fırından, pişsin. Ondan sonra ne yapacağız? Pişmiş halinde göstereceğim. Şimdi bana biraz müsaade. Evet canlarım benim. Bakın bunlar bu sıra olduğu gibi eşime ait. Çok da güzel pişti. Harika oldu.
Bizlere afiyet olsun diyorum. Şimdiden beğenip yiyen arkadaşlara, deneyip de yiyen arkadaşlara da afiyetler olsun diyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Her şey gönlümüzce olsun. Bakın böyle beyaz gibi duruyor ama çok da güzel kızardılar. Gördüğünüz gibi bakın. Kokusu harika geliyor. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Tepsiye de yapışmadı. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Biraz şimdi ılınca bunlar yumuşuyor. İlk aldığımızda fırından böyle çıtır çıtır. Ondan sonra da yumuşuyor canlarım benim. Gördüğünüz gibi her şey gönlümüzce olsun diyorum. Allah'a emanet olalım. Desteklerinizi, bol yorumlarınızı bekliyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bundan sonra kötü insanlara hayatımızda hiçbir şekilde yer yok diyorum. Öyle herkesi seviyorum deyip de sevip de herkesin yanına gitmemek gerekiyormuş. Öyle değil mi? Bu da bize güzel bir ders olsun diyorum. Allah'a emanet olun canlarım. İyi ki varsınız. Gerçekten bol yorumlarınız, like'larınızı bekliyorum. Gülo'da kalın, hoşça kalın, dostça kalalım canlarım benim.